Ruj İkizi Podcast. Üçüncü bölümde İngiltere'nin bize anormal gelen normallerini konuşmaya devam ediyoruz. Anormalleri konuşmaya doyamadık, devam ediyoruz. Bize anormallik.
Anormallikleri bitmez bu arkadaşların diye.
Yaşadığımız yerde bize anormal gelen normaller. Nereden devam ediyoruz?
Hangisi normal, hangisi anormal belli değil. Mesela kuyruk.
Ha.
Kuyruğa nasıl girilir? Arka arkaya birer kişi şeklinde düz bir kuyruk mu yapılması normaldir, yoksa 12 kişi birden üçgen şeklinde kuyruk yapılması mı normaldir? Biz ona alışmış olduğumuz için bizim normalimiz öyle.
Biz bilmiyoruz ama bunlar sıraya girme uzmanı.
Evet.
Bekleme uzmanı.
Evet.
Yani ve bekliyorlar da. Yani sırada beklemek bir İngiliz sanatı adeta.
Öyle bir de hızlı ilerliyor, şaşarsın.
Bu
Aslında öyle sıraya, düzgün sıraya girildiği için de tıkır tıkır işliyor ve hızlı sıran geliyor yani.
evet. Bir de farklı şeyler için sıra var. Mesela bir işte anlatmıştım ya sana bu Kew Gardens'taki çocuk parkına girerken şimdi biletlilerin sırası ayrı.
Ya
Biletliler bittiğinde kalan yere girmek için biletsizlerin sırası ayrı.
bir nevi waiting list sırasındasın yani.
Tabii aynen, waiting listesi, her şeyin bir sırası var ve herkes buna itinayla saygı gösteriyor. Bir tek şey de bazen bozuluyor bu otobüs duraklarında.
Evet.
Hani bir anda otobüs gelince <laughs> orada biraz şey oluyor ama şey hissediyorum, böyle bir garip bakışlar <clears throat> falan, ben girecektim falan gibi.
Bir heyecan oluyor. Tutting. Değil mi? O tutting. En fazla o kadar tepki verirler.
Onlar var. Ama yine de şeyler, mesela gece kulüplerinin önündeki sıralar ya, bekliyorlar da ben bir kurabiye için, bak bir kurabiye için ben 45 dakika sıra bekledim.
Doğru. Kurabiye, bir de Amorino kuyruğu.
Ha ama yani evet.
Dondurma kuyruğu, değil mi? Bizim modadaki dondurmacı kuyruğu gibi.
Yani tereyağlı bir kurabiyeye 45 dakika annemle birlikte hem de dedim bu kurabiye yenecek.
Beklediniz. Var bir numara bu kurabiyede.
Yani evet, bir de öyle bir şey yaratıyor yani, öyle bir sıra var ki kesin bir olayı var.
Var bunda bir numara.
Sırayı da eğlenceli hale getiriyor. Ya sırada içiyorsun, sohbet ediyorsun, bazı restoranlarda falan beklemek de bir, yani o experience'ın bir parçası gibi.
Bir parçası. Doğru. Benim mesela kuyruk en sevdiğim kuyruklardan bir tanesi tiyatroda yedek bilet kuyruğu.
Ama yok, evet yani. Hmm.
Ben bunu birkaç defa yaptım ve gidip böyle mesela işte bayağı güzel yani Betrayal seyretmiştim mesela. Hiddleston'ın adı neydi ya? Ne Hiddleston? Neyse gitti adamın adı. Loki yani. Onu izlemeye gittim. Böyle gidiyorsun, kuyruğa giriyorsun. Yan tarafta mesela 3 kişi bilet almıştık. Biri o gün hasta oldu, gelemedi. O bileti tekrar satıyorlar. Hatta bazen veriyorlar.
Hmm.
Onun için kuyruğa giriyorsun. Ve bir sinema, o tiyatro eleştirmeniyle tanışmıştım. Adamın bir tane rejisör koltuğu gibi koltuğu var.
Adamın işi yani oyun izlemek. O yüzden o kadar çok oyuna gidiyor ki bunu iş edinmiş kendisine. İşte bu yedek kuyruğuna giriyor. Rejisör koltuğunda açıyor, kitabını da açıyor.
Açıyor.
Sırası gelene kadar bekliyor. O gün mesela benim arkamdan da o bilet almıştı, girmişti. Çok güzel kuyruklardan bir tanesi bu.
Çok itinayla sıraya giriyorlar.
Girilir.
Kuyruğa girip bekliyorlar mesela.
Evet. Asansör kuyruğu mesela.
Bu çok.
Bizim ajansta kuyruğa tatlı tatlı hemen gelen kuyruğa girer, gelen kuyruğa girer.
Evet.
Tıkır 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 çıkılır yani hani girdin giremedin tabii ki yoğun oluyor ama benim hoşuma giden bir şey yani bu kuyruk adabı güzel.
Evet.
National sport olarak kuyruğa gireriz.
Evet.
Evet.
Evet. Bir diğer iyi yaptıkları national sportları da abartmak.
<laughs> Mesela nasıl abartmak?
Arkadaş kendinizin yani biz ilk geldiğimizde şimdi Ikea'ya gideceğiz.
Hı hı.
Ben de soruyorlar işte hafta sonu ne yapacaksınız falan. Hafta sonu Ikea'ya gideceğiz dedim çünkü işte evin eksikleri var çocuklarla falan dedim. Gözü belerdi karşımdakinin. <laughs> Nasıl dedi hafta sonu Ikea'ya çocuklarla falan.
What?
Ben böyle yani evet çok mu falan.
Ne olacak ki?
Kalabalık olacak işte sıra olur sen deli misin falan böyle. Abarttıkça abarttı dedim korktum ben. Yani daha yeniyiz burada. Neyse çocukları anneme bıraktık biz ikimiz gittik. Aa yani tepsi bak yemek almışım.
Yok bir numara.
Tepsi elimde sıra beklemiyorum. Yani boş masa var. Bu nasıl bir kalabalık olabilir? Siz hayatınızda Ümraniye Ikea görmediniz tabii ki yani. Kalabalığın ne olduğunu asla bilmiyorsunuz.
Bir de o personal space ile alakası da var tabii ki. Yani hani mesela kuyrukta senden bir mesafe geride durabiliyorlar ya da işte pasaport kuyruğunda dikkat et mesela insanlar hani kırmızı çizgi var ya burada bekle, orada bekliyorlar gerçekten.
Tabii. Tabii bir alana kaç fil sığarın cevabı bizde farklı yani.
Ha, tabii o gibi aynen öyle olunca tabii onun kafasındaki fazla kalabalıkla bizim kafamızdaki fazla kalabalık arasında mesela otobüsler falan da çok korkunç kalabalık olmuyor yani en fazla ayakta duruyorsun.
Ya ben ne kalabalık otobüs gördük biz metrobüse binmiş insanız yani. Onların bilmedikleri için şeyi abartıyorlar.
Balık istifi gibi olmuyor yani. Aynen öyle.
Burada hava 25 derecenin üstüne çıktı mı öleceklerini falan zannediyorlar. Her yerde bir işte metronun girişinde su için.
Tabii yanınızda suyunuzu taşıyın.
Evet ölürsünüz çok sıcak.
Tabii.
Arkadaşlar sıcak değil yani 25 derece sadece.
Ama onlara çok sıcak işte yani onlar bir de ciğer gibi yanıyorlar ya mesela Nisan başında mutlaka bir sıcak bir hafta olur. O hafta herkes üstünü başını açar parklarda yatar hani bayağı bildiğin bikiniyle topless falan güneşlenme parkta inanılmaz hani abartılardan birisi o da gerçekten abartı.
Evet. E tabii bir diğeri de buradan ne? Hava. Yani.
Hava, evet. Bu kadar hava konuşulur mu? Bu kadar gerçekten şeye bağlıyorum ben onu. Bir taraftan da böyle çok İçe kapanıklar diyeceğim yani böyle çok özellerini hızlı konuşamıyorlar. Hani havadan sudan o small talk acayip ilişkileri kurtaran bir şey neticede.
Yok.
O yüzden mutlaka bu aa işte aman bugün de hava ne kadar rubbish. İşte aman bu such a beautiful day isn't it falan gibi mutlaka öyle bir başlıyor konuşmalar.
Giriş kesin bir hava. Yani her konuşmanın girişi hava mı olur?
Evet.
Ama biraz şeyden bu. Çok değişiyor ya.
Evet.
Yani bu da mevzu oluyor yani. Çünkü bizim için bahar bahardır.
Yani bir günde çok değişiyor değil mi?
Evet ya, ya bir de bir gün güneşliyse ertesi gün yağmurlu, öbür gün rüzgarlı.
Doğru, evet.
Bugün kapalı, bugün açık. Aa bugün neymiş falan. O yüzden o değişmeden dolayı da öyle ama ya o kesinlikle haklısın. Konuşamıyorlar.
Oradan giriyorlar olaya.
Konuşacak o small talk'u beceremedikleri için ne yapalım abi havadan girelim diye girip ondan sonraki şeyi de işte nasılsın?
Aynen öyle. Evet. Tabii. You're right. Ben onu eskiden cevabımı vereceğim zannediyordum. Ona cevap verilmiyormuş zaten. You alright? Ben de yeah, sen de you alright. Tamam. Hani anlatman gerekmiyor.
Ya çok fena bir şey.
Hatta şöyle bir şey olmuştu. Bunu inanamıyorum, unutamıyorum da. Covid döneminde biz müdürlere insan kaynakları dedi ki ekiplerinize nasıl olduklarını sorun. Pardon? How are you diye sorun. Ya dedim dalga mı geçiyorsunuz?
Özellikle bunu kullan.
Bununla ilgili posterler yapıldı. Asansörlere falan asıldı.
Aa.
Birbirinize gerçekten how are you diye sorun. İyi mi? Değil mi? Ruha? Ya herhalde ya insan değil miyiz? Tabii ki how are you diye soracağız biz. Hatta o zaman böyle Friday, virtual Friday drinks falan yapmaya başlamıştık. Böyle işte toplanıyoruz online, herkes evinde, işte herkes içkisini alıyor.
Hı hı hı.
Herkes yaptı yani malum her yerde, bütün dünyada. Ama yani bunun için insanlara, ekibine how are you de diye talimat gelmesi diye bir şey olabilir mi? Yani gerçekten hele hele duygular olunca derler ya böyle hani let's leave the emotion out of it. O nedir ya? Yani insanız, emotion'ı nasıl out of it bırakacağız?
Ne evet. O belki şeyden mi acaba? Hani İngilizler how are you demiyor ya. İngiliz olmayanlar bunu gerçekten bana nasıl olduğumu sormadı diye düşünecek.
Sormuyor tabii, düşünüyordur. Doğru.
Ya ben onu şeyde çok yaşıyorum. Okula çocukları bırakıyorum mesela.
Hı.
Bütün mahalle aynı saatlerde bıraktığımız için işte bir onlarca ebeveynle karşılaşıyoruz. <laughs> Şimdi ben her gördüğüme oh hi how are you diyorum mesela. Onlar bana öyle demiyor ama işte. O şey diyor you're right, yes you're right yes.
Yürüyor gidiyor, değil mi?
Ha ben ona alışana kadar böyle panikliyorum yani. Ne diyecektim bir dakika how are you mu diyeceğim? <laughs> You're right mı diyeyim falan. Okay mi diyeyim? Yani good how are you?
Gerisini bekleyeyim mi, yürüyeyim gideyim mi, beklersem o karşımdakini de hani boşuna mı tutuyor oluyorum gibi bir sürü şey düşünüyorsun.
Ya evet konuşacağız mı yani şimdi yoksa ne haber iyidir senden ne haber?
Ha.
Aslında bu yani ne haber?
Olay bu, evet. Bir de not too bad var tabii cevap olarak.
Of.
Not too. Ben sormuştum bunu. Niye yani mesela Amerika'da değil mi? Oh, I'm doing great falan diye böyle çok enerjik falan söyleniyor. Niye bu kadar not too bad yani? Ne oluyor?
Bana hatta o zamanki patronum demişti ki ya çok iyiyim dersen çok iş kasnaklarlar. O yüzden not too bad dersin, biraz cool geçersin. <laughs> Çok da o kadar kendini reklam etmeye gerek yok demişti. Gerçekten öyle bir not too bad culture'ı var yani.
Evet. Bana da şey demişlerdi. Not too bad aslında okey demek. Çünkü yani ben onu çeviriyorum zihnimde, tamam mı?
Hmm,
Not too bad yani kötünün iyisi gibi bir şey yani.
doğru.
Biri bana not too bad deyince şey diyesim geliyordu.
Fena değil.
Sorun ne?
Ah, aynen.
Ama sonra bana dediler ki yok.
Yani fena değil, iyidir.
Aslında okey, bak okey derse o zaman bir sorun var.
İyidir.
How are you? Okay. What's wrong diyeceğim.
Ha, geçiştiriyor o zaman yani.
Ha. O zaman bir problem var demektir. Mesela kardeşim not too bad nedir yani?
Çok enteresan ya. Bir de şeyler yani gerçekten böyle bir şeyi ifade ederken olumsuzdan konuşmak. Mesela bütün espri anlayışları da aslında onun üzerine. Ya belden aşağı espriler, yani bu kadar kontrollü, efendi, nazik olan insanlar işin içine humor girince bu kadar dağıtıyor olmaları.
Evet.
Yani bu kadar mesela pasif agresif espriler, ofansif hatta yani, değil mi?
Evet.
Ricky Gervais mesela, ben çok severim kendisini ama hani o kadar giydiriyor, o kadar giydiriyor ki işte shade yani bir şekilde insanları sıradan geçirmek diyelim.
Ha, ben de.
Onun üzerine ben hatta hatırlıyorum, ben çok küçükken Benny Hill Show vardı. Sen hatırlar mısın onu?
Yok.
Türkiye'de de yayınlanıyor muydu? Biz bir yerlerden mi seyrediyorduk onu artık nasıldı bilmiyorum. Hem çok açık saçık espriler vardı hem de böyle bayağı silly şeyler ama bir taraftan da o İngiliz espri anlayışını çok olduğu gibi yansıtan şeylerden biriydi. İşte zaman içerisinde onlar tabii evrile evrile. Şimdi benim bir numaram Graham Norton. Onunla yatıyorum, onunla kalkıyorum.
Hmm.
Bütün sevdiğim oyuncular da geliyor. Bir de Miriam Margolyes var, bir İngiliz oyuncu, yaşlı şeyde, hatta Harry Potter'larda da vardı. O da böyle çok komik espriler, komik zaten olduğu gibi konuşan bir kadın falan. O gelsin, Ricky Gervais gelsin. En sevdiğim şeyler.
Evet yani yok humor.
Bir de David Tennant tabii, komşunuz. <laughs>
Bulacağım. David Tennant'ın evini bulacağım.
Nerede oturuyor?
Yani bizim mahallede oturduğunu öğrendim. 5 çocuğu var. Hiçbiri bizim okulda değil. Bunu da anladım. Ama o adamın evini bulacağım. Evet yani şey yok ya burada. Bilmem ne kadar parası olanlar bilmem nerede oturur. İşte şuradan şurada oturur gibi bir şey olmadığı için herkes her yerde oturabiliyor. Bizim mahallede de David Tennant oturuyormuş.
Siz değil miydiniz bir kere hani çocukları bir doğum günü partisine götürdünüz?
Ay evet. Evet.
Anlatsana, ne kimdi onlar?
Ealing'de. Ealing bak Ealing'de bir eve gidiyoruz.
Ealing'de bu arada hani ortalama bir mahalle diyelim, öyle çok flash bir yer değil.
Evet. Çocukların kreşten bir arkadaşlarıymış bilmiyorum. Yani işte davetiye geldi doğum gününe da ilk defa ilk senemiz ilk defa bir de şey bırakın gidin dediler.
Çocuklar da küçük yani. He.
Çocuklar evet 3,5 yaşında falan. Bir de bırakmalı.
He.
Hani çocuk bırakacak kimse de yok ya biz de heyecanlandık.
Kapıdan bırakacaksın.
Evin yakınında şey var mı diye bakıyoruz.
Bir içki miçki içeriz, bir şeyler yaparız.
Evet. Pub bulduk yakınında şey diyoruz 2 saat işte bırakacağız çocuklara gideceğiz.
Ha, aynen.
Fakat yani gittik eve, normal mahallede bir tane ev yani. Ya eve girdik, bir gariplik var. Kapıyı annesi açtı çocuğun. Ya annesi normalden güzel yani, bir aurası bir şey var kadının. Normal değil falan diyorum.
Havalı bir şey.
İçeriden babası çıktı böyle Hulk kostümüyle. Fakat yani adama bakan bakmaya doyamıyorsun.
Öyle halka can kurban.
Yanımda ya kocam da yani Gökhan'la biz böyle kaldık. Abi ev ya ev büyük değil. Fakat belli ki bir designer'ın elinden geçmiş.
Hoş.
Biz neredeyiz bu insanlar falan dedik. Neyse bıraktık çocukları, çıktık. Sonra geldik 2 saat sonra içeriye davet ettiler. İçeriye girdik, işte bir şeyler içiyoruz falan. Bir kız oturdu yanıma, şey dedi. Laura ile biz dedi acting school'dan dedi tanışıyoruz falan dedi böyle.
Ding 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 ding.
Aa dedim, burada bir gariplik var.
Burada bir oyuncu bir şey var.
Bir şey var dedim. Meğersem o kadar da ünlü bir adammış ki yani işte Sam Claflin.
Ya bilmez miyim?
İşte,
Daisy Jones and the Six, onunla oturduk, onunla kalktık.
sonra millet benimle dalga geçti. Sam Claflin'i görmüştü. Ya dedim ki aklımın ucundan geçmedi, affedersiniz yani hani Ealing'de bir evde oturacaklarını hiç düşünmemiştim yani.
Çok güzel adam gerçekten.
Tabii sonra burada yaşarken hani bunun bana anormal gelen bu şeyin aslında burada çok normal olduğunu, işte herhangi bir yerde ben sokakta Andrew Scott'u gördüm mesela.
Ya ama yani böyle şeyler kıskanıyorum.
Ama yanımdan geçti. Ben böyle bakacağım, şey diyorum, bakma bakma adama ayıp falan diyorum ama baktım yani.
Ama var öyle bir şey gerçekten. Burada da hani bir video dolaşmıştı. James Corden'la Harry Styles bisikletle geziyorlar.
Evet, bisiklete biniyorlar falan.
İnsanlar uzaktan uzaktan videolarını çekmiş. Hani bizde olsa gidip bir bisikletin üstüne atlardık yani.
Evet, yok o çok var. Çok gördüm. Bir de mahallede oturanlar okullara geliyor. Bilmiyorum onu şey yaptın mı?
Gerçekten.
Bizim okuldan mezun olan işte mesela Game of Thrones'ta oynayan çok yaşlı bir amca var.
Hı.
O bizim okuldan, bizim çocukların okulu çok eski. Oradan mezunmuş. Bir gün bilmem ne gününde geldi böyle falan.
Okuluna geliyor.
İşte ne bileyim orada burada ünlü olanlar okullarına gelip community şeyi çok olduğu için, güçlü olduğu için gelip community'lerine hoşbeş ediyorlar.
Çok şeker. Evet. O benim sevdiğim bir şey aslında. Yani buradaki hayat çok hiyerarşik değil. Aslında garip bir şey söylüyorum şimdi. Yani hani kralı olan bir ülkede kalkıp da hani burada hayat hiyerarşik de değil deyince şimdi deli misin diyeceksiniz ama yani bir taraftan da mesela metroda, değil mi? Smokinli, işte baloya giden falan böyle işte dekolte kıyafetli birisiyle karşılaşabilirsin gayet. Yani insan hani ben oraya bilmem mesela bizde çok oluyor ya hani o araba, ben bir yeni iş alırken yeni bir role geçerken falan hani arabam ne olacak falan biraz da böyle bir ne denir statü göstergesi olarak.
Tabii. Hmm. Tabii tabii evet. Burada onlar statü göstergesi değil. Çünkü Yani benim ilk geldiğim sene işte burada Regional VP olan adam mesela bisikletine biniyor, metroya gidiyor, bisikletini katlıyor, metrodan iniyor, tekrar biniyor falan filan.
Hmm,
Hani bizde VP dediğin şoförüyle, arabasıyla bilmem.
tabii.
Çünkü ya burada pratik değil.
Doğru. Yolda 1,5 saat geçireceğine bisikletine atlıyor.
Evet. Neden yapsın böyle bir şey? Yani ben o adamla aynı metroda gidiyorum yani.
Hı hı.
Hani
Ama hafta sonunda Scotland'da Castle'da geçiriyordur Allah bilir. Onu bilemeyiz.
olabilir ama bunu bilemeyiz. Ha işte.
Hı. Hı.
Bunu göstermiyor.
Hı.
Ya da işte kıyafet hani bir hiyerarşi göstergesi değil. Taktığın çanta senin bir şeyini gelir seviyeni belli etmek zorunda değil. Yani buna takılmıyorlar.
Biz ilk geldiğimizde mesela şeye çok takılmıştık. Her şey çok eski. Evler eski, binalar eski. Genel olarak yani şehir tabii eski. Ve ne kadar temizlesen, ne kadar ne yapsan da çok pırıl pırıl gözükmüyor. Yani o eskilik bir şey var ama bu makbul bir şey. Yani işte o eskileri yenileyelim, pimapen yapalım falan gibi bir dünya pek olmadığı için makbul bir şey. Ve insanlar da bunun üzerine kuruyor. Mesela işte bir kere genel kültür daha yüksek.
Tabii.
O bir gerçek. Yani herkes mesela ben tabii geçerken evlerin içine bakıyorum. Onlar bakmazlar.
Aa tabii ki ben de bakıyorum.
<laughs>
Tabii ki bakıyorum.
Ve yani genelde gördüğüm şey bir kitaplık.
Deli misiniz?
Mutlaka güzel bir kitaplık oluyor salonlarda. Bir de artwork. Belki arkadaşı yapmış, belki bir festivalden almış, belki bir sokak satıcısından almış ama hani bir şeyin reprodüksiyonundan ziyade gerçekten emekle yapılmış şeyler oluyor duvarda. Bir de mutlaka bir alet oluyor. Ya bir piyano, ya bir gitar, ya bir saksafon sesi geliyor bir evden, değil mi?
Piyano. Evet. Evet.
Evet. Bir de yani bir taraftan da işte o hiyerarşinin tanımı da belki ona göre değişiyor. Yani işte genel kültürünün olması, sanat eğitiminin olması, sergi geziyor olma, yani bütün müzeler ücretsiz.
Hmm.
Yani insanların bu kültürel aktivitelere kendilerini veriyor olması aslında bir hiyerarşik bir şey belki. Yani insanların hayatının tadını çıkarabiliyor, hayatın güzelliklerinin tadını çıkarabiliyor olması onlara bir statü veriyor.
Bunu yapmak için de paraya ihtiyacın yok. Daha yani dolayısıyla onu para belirlemiyor.
Değil. Doğru.
Senin kazandığın para, title'ın vesaire belirlemiyor. Yani hani sanat dersek mesela herkes bir şey çalıyor. Yani bir şey biliyor, konsere gidiyor, çok fazla gidiyorlar tabii ki yani ekonomik olarak da durumları yani evet bu mümkün olduğu için yapıyorlar ama yani ben burada herhangi bir tiyatroya gidip de yeteneksiz birini izlediğimi hatırlamıyorum.
Evet. Mümkün olduğu için.
Şarkı söyleyen herkesin sesi çok güzel. Arkadaş siz ne yediniz, ne içtiniz ya?
Ama yani çocukluktan beri aslında bir sürü insan işte sanatla beraber yetişiyor. Okulda da, okulun dışında da hani bu etkinliklere gidiyorlar. Onların içinden de işte ayrışanlar sahneye çıkıyor, işte West End ortaya çıkıyor vesaire vesaire.
Ama genel olarak yani amatörler de bizim mesela şirket partilerinde mutlaka bir karaoke gecesi yapılır. Yani ben utanıyorum söylediğim şarkıdan.
Kesin birisi.
İnsanlar o kadar güzel şarkılar söylüyorlar ki yani bravo diyorum.
İşte evet yani. Suyuna ne kattınız diyorum bazen yani. Bu nasıl bir... Yani herkes bu kadar yetenekli olabilir mi ya? Herkesin sesi bu kadar güzel olabilir mi ya?
Evet.
Ya bu işi en azından yapan sokakta şarkı söyleyen.
Leyenler de evet.
Yani diyorum ya herhangi bir pub'da oyun oynayan ya da ne bileyim herhangi bir yerde ya inanılmaz bence bayağı yetenekliler ama evet ya bu imkan tanınıyor tabii ki.
İmkan, genel kültür, kıymet vermek, yani sanata kıymet vermek, buna vakit ayırmak işte ya da ne bileyim birisi kalksa gelse dese ki babacığım oyuncu olacağım. Hani sen önce finans oku sonra oyuncu olursun deme ihtimalleri daha düşük diyelim. Yani şeyde bile yani pub'a gidiyorsun, pub quiz yapılıyor değil mi?
Evet.
İnsanların orada verdiği cevaplardan anlıyorsun ki yani Amerika'daki gibi işte Fransa ile Paris'i ayrı ülkeler zanneden insan oranı daha az diyelim İngiltere'de.
Evet yok ben bunlara herbokolog diyorum yani gerçekten. Ya her şeyden anlamayın arkadaşım ya ansiklopedimi yuttunuz hepiniz ama sonra görüyorum mesela çocuklardan bu board game'ler, okulda işlenen konular işte falan filan ya biliyorlar ya çok genel kültürleri yüksek.
Evet, biliyorlar hakikaten. Hmm.
Ben mesela pub quiz'e asla gitmiyorum. Yani çünkü bilmiyorum yani. Bilmiyorum yani.
Mahcup olacağım diye.
Ya kesin bilmeyeceğim. Kitapları falan var bunların yani pub quiz'e çalışmak için.
Evet. Bizim bir Mike'ımız var eski ekibimden. Ha ben hani boş geçmiyor çocuk. Yani her girdiği pub quizde mutlaka bir ilk üçe giriyor. İnanılmaz biliyor. Yani belki biz de şöyle düşünüyorum şimdi ben Richmond'da oturuyorum, sen Chiswick'te oturuyorsun. İşte sen global bir şirkette çalışıyorsun. Ben global bir ajansta çalışıyorum. Belki bizim tanıştığımız insanlar da ona göre mi oluyor? Londra'da olmaktan mı kaynaklı? Hani belki kuzeyde işte Brexit'e oy veren yüzlerce insan, binlerce insan var.
Yok ya.
Hani belki bizim gördüğümüz, bizim muhatap olduğumuz insanlar belki böyle ama genel olarak yani bu konu insanların hayatında önemli bir konu. Mesela çocuklardan işte ders seçimlerinden konuşuyoruz. Bizim komşularımızdan bir tanesinin mesela oğlu fizik, müzik ve ya Almanca ya Latince, yalan olmasın, böyle bir üçlü seçiyor mesela lisede okumak için. Fizik, müzik, bir de dil. Yani ne yapacaksın çocuğum bunları okuyup deriz biz olsak ama var işte yani onun ilgi duyduğu alan ona göre, işte merak ettiği konu ona göre vesaire vesaire. Yani bir taraftan da öyle bir çok işte Buckingham, çok posh bir şey de var yani.
Ya biraz kendilerine haslar ya mesela şeye ifrit oluyorum.
Yok demeyelim tabii ama.
Kilometre kullanmıyorlar. Arkadaş mil.
Hı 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 hı.
Mil kullanıyor.
Boyunu soruyorsun, inç diyor, bir şey diyor. Ya bana inçle gelme yani. Allah Allah, herkes senin inçini bilmek zorunda mı?
Evet.
Kilosunu soruyorsun, başka bir birimle söylüyor.
Bir de kafaları da karışık yani bazen öyle bazen öyle olduğu da oluyor. Çünkü bütün dünya başka bir sistem kullandığı için onlar da hani arada böyle bir gitgeller oluyor ama dediğin gibi yani hani kolay değil. İşte mesela kulağına kulaklığı takıyorsun, işte yol tarifi değil mi? Bilmem kaç yard sonra sağa dön.
Ya.
Ne zaman döneceğim? Sen <laughs> doğru düzgün bir şey söyle ya.
Bu arada bunu hafta sonu bunu konuştuk. Hani bizde şey vardır ya, işte metre, kilometre, bunun bir mantığı vardır.
Evet tabii. Hı hı.
Mesela yardla milin hiçbir mantığı yok.
Bağlantısını işte ama
Hani böyle ben şu şey düşünmüştüm herhalde 1000 yard 1 mil yapar falan, alakası yokmuş.
hı hı hı. Hı.
İşte 1000 yard bambaşka bir şeymiş yani.
İşte ama onlar onu öyle. Pint de öyle değil mi? Neticede pint.
Pint ne ya?
Ben pint önce anlayana kadar hani onun bir birim de hani ona bağlı olarak da bir işte bir bardak neyse ona tekabül ettiğini anlayana kadar vakit geçmişti mesela.
Mesela pint o 50'lik değil değil mi? 50'likten fazla mı? 50'lik mi? Biz 30'luk 50'lik biliriz birada. Pint ne kadardı hatırlamıyorum mesela. O da bambaşka bir şey.
500'den az az fazla sanırım.
Biraz fazla.
Evet.
<laughs> İşte yine anormal.
O da belki o da ounce'a göredir. Ya da daha doğrusu pint işte yani. Pint pint. Onlar öyle hesaplıyorlar.
Half a pint ya da pint.
Half a pint. <laughs>
E şeyde de şarap dolduruyor small, medium, large.
Doğru.
Onun da şeyi var işte bilmem ne kadar mililitre.
125, 175 böyle bir şey. Evet, aynen.
Evet yani kendilerine göre.
Yani tabii işte dediğim gibi yani biz her kendi dünyamızda yaşıyoruz. Öyle algılıyoruz. Mesela ben buraya geldiğimde moda. Ya Londra'ya gelmişiz. Ha, bütün kadınlar çiçekli elbiseyle altına beyaz spor ayakkabı mı giyer arkadaş? Bu ne biçim moda yani?
Ve o çiçekli elbisenin boyu yani bilek, yani dizden aşağı bileğe yakın ama bilekten dört parmak yukarıda gibi.
Ha, evet. Ne öyle ne böyle. Yani midi. İşte böyle bir saçma bir boy.
Evet. Bir de o elbise yaz kış giyinir.
Tabii tabii. Aynen.
Üstüne de kot ceket.
Kot ceket. Kot ceket giyersen bahar, üstüne palto giyersen kışlık olmuş oluyor.
Evet, o aynı çiçekli elbise ve beyaz spor ayakkabı.
Aynen öyle. Ben şeydim ya ilk geldiğimizde. Abi Kate Moss'lar nerede? Sienna Miller'lar nerede arkadaş <laughs> yani? Gerçekten hani bu kadar moda dünyasında hem bu kadar İngiliz designer hem bu kadar İngiliz model bu kadar ünlüyken burada bu kadar olması. Ama sonra şunu fark ettim. Yani burada da işte o posh dediğimiz ya da işte Sloane'cular dediğimiz hani belli bir bölgede yaşayan, bambaşka bir hayat tarzında yaşayan, bizim aslında çok görmediğimiz ve daha işte membership club'larda falan gezen bir sürü insan var.
Aa tabii.
Yani o hiyerarşi yok dedik ama aslında ha, <laughs> güzel dedin.
Hiyerarşi arka bahçede. Ben yok demiyorum, sen görmüyorsun.
<laughs> Görmüyorsun, doğru.
Ama gerçekten göstermiyorlar bunu. Hani şey örneği vermiştin ya.
Eve giriyorsun, çok normal bir ev gibi.
Doğru.
Ama onu görmüyorsun. Arkada bir bahçesi var arkadaş. Of ya da işte bilmem ne kadar genişliğinde. O club'ların da ayrı ayrı şeyleri varmış. Geçen gazetede çıktı işte yok oyuncuların gittiği bilmem ne club, işte yatırımcıların gittiği bilmem fıt fıt club.
Tabii doğru. Finansçılar şurada, kreatifler burada.
Ha, futbolcular bilmem ne falan filan varmış. Var yani tabii ki öyle özel club'lar ama görmüyorsun, rahatsız olmuyorsun, özenmiyorsun, gözüne sokmuyor. Kendi kendi aralarında var ama.
Yani aslında hiyerarşiden ziyade bir kast sistemi var.
Ha, evet.
Yani mesela postcode, değil mi?
Evet.
Burada postcode'un sosyal seviye olarak nerede olduğunu anlatan şeylerden bir tanesi. O yüzden de zaten bizim Türkiye'den göç edenlerin çoğunun hani bu SW takıntısının sebebi bu.
Evet.
Yani işte Chelsea'de oturacaksın, hadi bilemedin işte Mayfair'de oturacaksın vesaire vesaire.
Bir de bana şey çok garip geliyor. Hala alışamıyorum. Doğu, batı, kuzey, güney.
Hmm.
Nerede? Londra'da yaşıyorsun. Nerede yaşıyorsun?
East.
Kuzey Londra. Arkadaş ben her seferinde yani istediğinde haritayı gözümün önüne getirip buranın doğusu neresiydi falan mı diye. Ya ben buna hala alışamıyorum.
<laughs> Ama niye?
Nereye? Ve bunu Google'ladım ben. Şeyi yani Batı Londra dediğinde tam olarak neresi Batı?
Hı. Hı.
Bunun bir sınırı var. Ama niye bunu herkes biliyor? Ya bu bana garip geliyor.
Hı. Ama aslında niye bayağı farklı yani East'te bütün işte gökdelenler, finanslar, eski St. Paul'giller, işte bütün yüksek binalar, Gherkin'ler, Shard'lar East. Daha böyle işte finansçılar, hukukçular vesaire vesaire. East, North East biraz daha kreatifler.
Ha, bak işte bir de North East falan karıştırdım, ben gittim.
Tabii Shoreditch'giller, Islington'lar, Hackney'ler, bütün kreatifgiller orada.
Beni kaybetti şu an. Ay, sadece North'la şeyle bir de North East'ler, South West'ler ne bilmem neler falan.
North East. <laughs>
Bana fazla abi bu kadarı. Yani Anadolu yakası, Avrupa yakası.
O kadar kurcalamayın.
Ben buradan gelmişim. Benim normalim buraya kadar yani. Anadolucu musun? Avrupa hangi yakanın taksisinden geldim yani. Orası bana fazla geliyor.
Evet.
Ben ona alışamıyorum.
Yani aslında mesela kültürden bahsettik demin, konuştuğumuz şeyden aklım orada takıldı kaldı. Yani bir taraftan çok kültürlüler dedik ama şey de aklıma geldi. Mesela ben buraya geldiğimde ilk bana önerdikleri, arkadaşlarımın televizyonda izle dedikleri programlardan bir tanesi Naked Attraction'dı.
Of. Ya bu kadar.
<laughs> Bilmiyorum, ben böyle yaramaz konuları seviyorum diye özellikle bana onu mu önerdiler bilmiyorum ama gerçekten bir taraftan da inanılmaz trashy bir televizyon içeriği var.
Çok kötü.
Bir taraftan insanlar BBC'de antikalar, belgeseller, haberler dünyasında yaşıyor. Bir taraftan da dediğimiz gibi işte yani Türkiye'nin tarihiyle ilgili, Türkiye'nin coğrafyasıyla ilgili benim bilmediğim şeyleri benimle tartışmaya hazır bir sürü insanla tanıştım bir taraftan da. Yani yine izliyorlar değil mi?
Bunları da hepsi akşam Naked Attraction izliyor. Bu arada Naked Attraction ne?
Ha ne tabii onu anlatalım.
Anlat bakalım.
Naked Attraction'da bir nevi işte matchmaking programı, hani buluşmaca, date'e çıkalım, işte bakalım aramızda bir şeyler oluyor mu?
Evet. Seçiyor değil mi? Bir kadın dört erkek mi?
Evet.
Beş erkek arasından veya bir erkek.
Tersi de oluyor. Erkek de kadın seçiyor ama işte hatta şey de var.
Bunun tam tersi bir program var şimdi. Love is Blind diye. Orada da hiç birbirini görmeden sadece muhabbet ederek birisiyle ilişkiye başlamaya karar veriyorsun. Onun muhabbetinden sevdiğin insanla sonradan fiziksel olarak bir araya geldiğinde bir çekim var mı, ne oluyor, ne bitiyor ya bakıyorsun. Eğlencesi orada. Naked Attraction'ın ise eğlencesi tam tersinde. <laughs> Çünkü görsel olarak bu kişileri en son kafası çıkıyordu, değil mi?
Tabii tabii. Aşağıdan yukarıya doğru herkes çıplak.
Doğru başlıyorsun vücudunu göre göre ve yani hani santimetresel detaylara girene kadar <laughs> tercihlerini beyan ederek hani soldaki santimdense sağdaki santimi tercih ederim şeklinde bir eliminasyon yöntemiyle sonra işte üst vücut vesaire vesaire sonra yüzünü görüyorsun ve en son karar vermiş oluyorsun.
Vücut, evet. Ya sonra ikisi de çırılçıplak oluyor.
Oluyor, evet. Ondan sonra seçiyorsun.
İkisi de birbirini öyle görüp evet.
Evet.
Yani böyle de garip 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 şeyler.
Allah mesut etsin diyelim tabii.
Seçtiğin şeye bak ya, Naked Attraction ya da <laughs> Antika.
<laughs> Ya da hiç görmeden. <laughs> Ha doğru doğru. Aynen.
Antika çıktı izliyorum. Ama vay be, ne kadar çok şey varmış.
Çok var çok.
Neyse.
Daha da vardır da şimdilik bu kadar olsun.
Of, daha neler çıkar. Daha neler çıkar zamanla da bunları konuşuruz. Ama evet yani bizim normalimiz bize normal.
Aynen öyle.
Ela.
Diğerleri de bize anormal.
Herkesin normali kendine.
Normali kendine. <laughs>